Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki mobilde G T A beş benzeri mobil oyunlar çok fazla popüler. Hiçbiri G T A beşe tamamen benzemese de veya G T A beş kadar kaliteli olmasa da çeşitli oyunların olduğunu hepimiz kabul ediyoruz. Hatta çok fazla popüler olanları bile var agalar. Şimdi Tencent de dedi ki ben daha iyisini yaparım. Tencent yaparsa yapar. Crime City diye bir tane oyun duyurdu ve beta olarak yayınlandı dostlar. Google Play Store'da veya Apple App Store'da bulamazsınız. Boşuna aramayın, videonun ilerleyen dakikalarında ben nasıl indireceğinizi size anlatacağım. Yapmanız gereken ne biliyor musunuz şu an? Videoyu beğenmeniz, abone olup bildirimleri açmanız. Hadi başlıyoruz. Haydi bakalım başlıyoruz. Oyunun ilk başında bir başlangıç görevi vardı dostlar. Harbiden çok sağlam bir görevdi. Yani sanki G T A beşi kopyalamışlar gibi harbiden ama yani çok ciddi hikayesi de olan bir oyun gibi duruyor. Yani şu an <laughs> trailer harbiden çok iyi. Yani umarım bu müzik telifli değildir. Crime City. Yani Tencent'in bu zamana kadar neden G T A beş benzeri bir mobil oyun yapmadığını zaten anlamıyordum ama sonunda yaptı. Şu an oyunun ilk başındayız. Tüm bu olaylardan bir ay sonra dostlar. Şu biziz. Bu karakteri ben oluşturdum. Ee, oyunun hikayesi de dediğim gibi gerçekten güzel. Online olarak da oynanıyor, merak etmeyin. Ve şu an grafik ayarlarını arttırmadım. Yani oyun ilk başındaki grafik ayarları. Buraları şu an atlayamıyoruz agalar. Atlayamamamızın bir sebebi var. Diyor ki oyun firması size. Yani Tencent diyor ki kardeşim biz bu oyunu hikayede sunduk, buraları takip et. Global olarak yayınlanırsa bilin ki Tencent bu oyuna Türkçe dil desteği getirir agalar. Ve her şeyde çok fazla G T A havası var. Böyle konuşmalar, o birazcık gangsta ve varoş hava bu oyunda da var. Yalnız biz niye bu kadar tepkisiziz lan? Hiç tepki vermiyoruz. Evet, şimdi yalnız e, grafik ayarlarını yapmamız lazım agalar.
And it's brand new. Come on, we can't let him get away!
Bir dakika dostum, bir dakika, bir bağırma anasını satayım. Şunu bir yüksek ayarlara çekelim. E, yani anlamadım, bilmiyorum. Grafik ayarlarını şu an yapamıyoruz. Yüksek ihtimal beta'da olduğundan kaynaklı. E, bir otuz F P S falan oynuyoruz şu an ya. Bu birazcık can sıkıcı ama oyunu deneyimlemek istiyorum. Arabamızı çaldılar. Biz de şimdi arabamızı bulmak için farklı bir araba çalıyoruz.
Try to help. Help your only friend in New York.
Lan biz hapisten yeni çıktık ya.
Like riding a bike, right? Uh, you should probably drive.
Nice, evet. İlk araba hırsızlığımızı yaptık. Mükemmel. Şu an yirmi otuz F P S falan oynuyoruz oyunu ama yapacak bir şey yok.
Now, let's catch this thief.
Şehir tasarımı falan gayet güzel duruyor.
Sorry, slow as shit. What is this, like three horsepower? My friend, I don't know what you went through on Citrus Island, but this is the free...
Oha lan. Nasıl bir fren ışığı var arabada? Oha, çatışma sesleri falan var lan. Silah sıkıyorlar. Şu an navigasyonu takip ediyorum ama.
The one and only New York City.
Lan grafikler şu an kötü görünüyor dostlar.
Not a single idle soul, not one clean wallet, and certainly no car sure about its road But hey, that means there are opportunities galore.
Yalan söylemeyeceğim. Yani ama model tasarımları falan alışık olduğunuz G T A beş benzeri mobil oyunlardan çok farklı.
As long as you have the talent, the sky's the limit. But First things first, let's take a left.
Bak salaklar kaza yaptı yapay zeka. Hadi koçum, hadi koçum. Evet. Ne oldu? Bir anda peşimize polis takıldı. Heh, bir yere saklanacağız.
Now get us out of here.
Aynı G T A'da olduğu gibi.
Don't stop for anything.
Ama sıkıyor bunlar.
Find an alley, shut down, and lay low until the smoke clears.
Kaç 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 kaç. Ben kuytu köşe bir yer nereden bulacağım ya?
Wait, why am I telling you? Isn't this your job?
Yok, burada yakalanırız, burada yakalanırız. Çabuk kaç, çabuk kaç, çabuk kaç. Oraya saklanmayı düşündüm ama biraz polislerle galiba mesafemi açmam lazım. Biraz daha hızlanmam gerekiyor. Haydi koçum. Haydi koçum. Allah kahretsin. Dönmüyor ki araba ya. Hadi şuraya saklan, şuraya saklan. Şuraya gir. Hay anasını ya. Kaçamayacağız herhalde polislerden. Oyun bayağı ilk betasında ha. Daha önce başka hiçbir betaya çıkmadı. Yani ben de görünce şaşırdım. Gerçekten şaşırdım. iOS'takiler maalesef oynayamayacaklar oyunu dostlar. Çünkü oyun şu an için sadece Android betasında. Ben Tecno Camon otuz Pro beş G'den oynuyorum. İçerisinde Dimensity sekiz bin iki yüz Ultimate işlemci var. Ama bu işlemciyle alakalı bir durum değil. Çünkü oyun şu an çok erken geliştirme sürecinde. Yani grafik ayarlarını bile yapamıyoruz. Yüksek grafik ayarlarında oynuyorum ama o bile vasat. Abi burada bulamazlar artık yani. Dur. Bekle. Tamamdır. Yani bu oyunu tam sürüme çıktığında da oynamak isterim.
What, collecting coins from ancient Romans?
Ve şu ana kadar fark ettiniz mi bilmiyorum ama hiçbir online oynanışa tabi, yani hiçbir online oynanış bize gösterilmedi.
Only now.
Yani bir hikaye örgüsü oldu. Hatta keşke e, ben yeni hesapla giriş yapıp oyunun ilk başında size gösterebilsem. Orası da çok güzeldi gerçekten. E, ve şu anda da tamamen aynı G T A oyunlarında olduğu gibi bir hikayeye bağlı ilerliyoruz. Tabi İngilizce olduğu için net bir şekilde anlamıyoruz ama bir hikaye var yani. Ve hiçbir online oynanış şimdilik yok. Ama olacaktır, mutlaka olacaktır. Yani Tencent zannetmiyorum offline bir oyun yapacağını. Nice. Get off.
Home sweet home.
Bir anda nasıl durdu lan araba?
Uh, get some rest until I can find you a gig.
Bir tane eve geldik.
Best life has just begun.
Mission complete. İlk görevimizi tamamlamışız. Biraz para, çikolata ve X P verdi. X P verdiyse de online vardır yani. Baya baya bizim ev ya. Televizyonumuz var, dolabımız var. Yani güzel bir apartman dairesi ya. Ben sevdim. Baya baya hoşuma gitti. Yani gerçek hayatta da bu apartman dairesinde yaşardım. O yedi gün girersek on numara bir kostüm veriyormuş. Map var. Arkadaş ekleyebiliyoruz. Bu ama şimdilik yüklü değilmiş. Browser. Hani baya baya G T A lan bu. Oğlum G T A lan bu. Bere giysek mi ki, şapka mı giysek ki? İkisini de giymeyelim. Saçımız daha güzel. Aksesuar gözlük var. Gözlük takılır abi. Oo bu güzel, bu güzel. Birazcık gangstalık katıyor. Sanki hapishaneden kaçmışız gibi. Ya da altına normal. Ha, bu daha iyi ya. Sneakers mavi mi beyaz mı?
Bu, bu tamamdır. Evet, üstümüzü başımızı da değiştirdiğimize göre artık şuradan çıkalım abi. Haritaya bakacak olursak güzel, büyük bir şehir. Yani şuradaki ipuçları da böyle sanki genişletiriz biz, siz devam edin der gibi yani şu yollar falan yani bitmiş. Abi üç yüz metre yürüyemem. O yüzden ben bir tane hemen şimdiden bir araba çalayım. İn lan geri zekalı. Ters taraftan bindik arabaya ama olsun.
Time to get to work. This one's personal.
Polis var mı şu an peşimizde?
Punks from O-Ridge screwed my kid.
Yok. El freni seçeneği eklendi.
Now he's about to try and get revenge. Get over here and help me stop him.
Oo güzel. Bu sayede daha temiz dönüşler yapabiliyoruz.
I'll give you some star money for a new life.
Ya geri zekalı. Tamam suçlu benim ama ben her anlamda suçluyum. Şöyle çek el frenini. Ama bak bir de küfür ediyor. Çekil lan. Silahım yok şu an, dua et. Silahım olsa içinden geçerdim. Abi şu radyoyu kapat. Radyoyu kapat. Ben kesin bu videoda on tane telif yiyeceğim. Geldik yine.
Those guys will kill you.
G T A Vice City'deki böyle bir giriyoruz da orada adını unuttum karakterin ya.
Thank God finally showed up. Now my kid wants to go bust some guy's head open on Vanilla Street.
Abi acayip G T A havası var ya.
Officer!
Her şey G T A gibi.
Officer? Right, they're a cop.
Böyle çıldıran karakterler, sürekli bir şeyler açıklamaya çalışan tiplemeler.
So, they'll haul your butt to jail.
Türkçe olarak yayınlandığında şu hikayeyi sizinle beraber oynamayı o kadar çok istiyorum ki yayınlandığında siz de kaçırmak istemiyorsanız agalar lütfen beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
One of those internet freaks, huh? Did you admit to your friend here that mom left because of your online sex cult and I got stuck with your
Şimdi ben size oyunu nasıl indireceğinizi de açıklayacağım. Oyun A P K olarak indirildiği için dostlar yapabileceğim hiçbir şey yok. Açıklamalar kısmında kesinlikle link paylaşamam. Ama Ersin Çakır'ın sitesinde bir indirme bağlantısı mevcut.
Go after him. Just keep him alive and I'll find you some cash.
Ben Ersin Çakır'ın internet sitesini dostlar açıklamalar kısmına bırakıyorum.
Hey, kid, yo!
Bu arada dur, göreve başlamışız. Onun haricinde orada bir A P K indireceksiniz. Şunu bir kaybetmeyeyim abi, dur.
Listen, I'ma school these bitches that get to my stash.
Şuradan çık. Çık çık çık. Gel buraya, gel gel.
All right.
Kaçamayacaksın, gel. Gel buraya gel. Gel buraya.
It's just up ahead.
Vur şunun kafasına.
Party time.
Yakaladık. Güzel. Bir de X A P K yükleyicisi indirmeniz lazım dostlar.
Go get stamped that O-Rage logo on it so people know not to fuck.
Ersin Çakır'ın internet sitesindeki A P K'yı indirdikten sonra Google Play Store'dan herhangi bir X A P K yükleyicisi indirin.
Run me my shit! Little Bobby got a new toy. I'ma need the whip back, and I'll take a size ten. Cash.
Onunla beraber oyunu kurun.
Fucking pay!
Ama oyuna girebilmeniz için Level Infinite girişine ihtiyacınız var.
I didn't see it pay, bro. Fuck out my way.
Yani Google'dan falan girmeye çalışırsanız beta kullanıcı sayısı doldu gibi bir uyarı alabilirsiniz.
The hell is this? That's my car! Wait, you stole my car to try shoes? This is what you call business?
Bilginiz olsun. Abi tek kurşunla ölmüyorlar yalnız. O sıkıntı. Tek kurşunla ölseler daha güzel olacakmış. Şuna bak, kaç tane kurşun sıkıyorum ölmüyor lan. Mermi mi dayanır oğlum buna? Yaklaş yaklaş biraz öne.
Let's burn up!
Gel şunu da patlat. Yemin ediyorum sarı arabanın peşinden oyun başından beri şu arabayı alacağız diye uğraşıyoruz. Her tarafı kurşun deli oldu şimdi arabanın. <laughs> Ama bence komik bir hikaye yalnız. Net bir şekilde söyleyeyim ben size. Arabayı da bize sürdürüyor şerefsiz.
Yani arabanın zaten araba denecek hali kalmamış.
See that shit? Those idiots got their asses handed to them. Crying for Lana.
Kurşun deliğinden her yer hasarlı. Abi sürekli arka planda konuşmalar ya.
Striving, striving to get shot to become somebody.
Bak nasıl diyeyim size? E, G T A San Andreas'ın hikayesine benzer bir hikaye gibi.
Not a nobody, unlike a somebody who claims to be a gangster writer whose biggest hit is a pervy video of him hitting on some porn star named Barbara.
Ya nasıl? Yani G T A'da da böyle sürekli ilk başlarda bir şeyler çözmeye çalışıyoruz.
Bobby!
Bir kişilerin peşinden gidiyoruz.
Big Bobby.
Çete olaylarıyla uğraşıyoruz ya. Bu oyunda da öyle bir vibe var. Ulan kırk beş kilometreyle bize yol yaptırdılar ya. Get out. Git hadi git geri zekalı. <laughs> E güzel. Tamam, çok hani pahalı bir araba değil ama on bir bin beş yüz dolar ayağımızı yerden kessin yeter. Çok güzel. Aa, ama ben mavisini almak istemiştim. Neyse, yeşil vermiş olsun. Şu an kendi arabamı biniyorum bakın. Çalmıyorum, çırpmıyorum, emeğimle kazandım. İnsan vurarak aldım bunu. Biraz ya şu radyoyu kapat direkt. Bu radyodan var ya biz kesin telif yedik ya. Şuradan bak, drift'e bak şimdi. Nasıl? Çok iyi. Ya Tencent sen çok büyük firmasın ya. Gerçekten sen harbiden büyük firmasın ya. Yani mükemmel ya. Şu oyunun böyle bir oyun oynamak çok güzel bir şey ya. Şu grafikler şu an kötü de olsa bildiğin mobilden G T A oynuyormuş gibiyim ya.
In the block, we'll find a spot to lay low.
Weapon purchase. Tamam, tamam. Silah alması... Aa, ben de bu dükkana gireceğiz zannettim. Şurada ufacık bir otomattan mı yapacağız tüm işimizi? Ne anladım ben bundan? Free bir otomatik verecek bize. Ver abi ver. Bedavaysa ver. Ammo da ver. Max, max ver. Nice. bin iki yüz kırk beş dolar abi, sudan ucuz. Gerçekten sudan ucuz. Başka neler satın alabiliyoruz? Bomba seçeneklerimiz var. Free. Free tamam. Biz çelik yelek de alalım. Ne olur ne olmaz. Evet, silahımızı da aldığımıza göre yeni arabamıza binelim.
Minute since they had an actual gun dealer in the city.
Ve görevimize devam edelim.
Used to have some ex-military crackpot they called the hand grenade.
Nice.
He was completely unhinged. Last I heard, Hand Grenade took a fat disability check and headed to Florida to teach school.
Uuu, arabamız da basıyor ya. Güzel. Sıkıntı yok. Çarpabiliriz abi, çok normal. Neyiz biz, sürücü kursu hocası mı? Mecbur çarpacağız.
You strapped up? Meet me at Iron Salami. I'll be waiting.
Kırmızı yanıyor, geçmeyeyim mi, durayım mı? Şöyle bir drift. Çok güzel toparlıyor be. Yarış oyunu gibi değil ama zevkli. Ve bence gayet iyi sürüyorum be. Bayağı iyi sürüyorum. Buraya şöyle bir giriş yapayım. Nice. Haydi bakalım. Burada kimin canını yakacağız acaba? Burada kimin canını yakacağız acaba? Lan Parker ya. Bu başımıza bela olacak bu adam ya.
That's the shit we're looking for.
Bunun... Oo.
And this is your best shot. You want to make it in this town, you gotta show everyone else who's trying to make it what you're made of.
En iyi vuruşunu yap diyor bana. Şu gangsta nigalardan alacağız.
We got a cool half mil in that bitch.
Abi çaktırmayacağız.
See, a little while back, Little Sicily Street was Charlie's turf for White King deals.
Çaktırmayacağız. Şu an bir takip görevindeyiz. Hiçbir şey yokmuş gibi devam ediyoruz.
But now, O-Rage is on every corner chasing that coin. Locals really don't have a clue how out of control O-Rage Is.
Biz olduğumuzu anlamasınlar.
We'll hang back and then collect after the shit hits the fan.
Parker bir kapa çeneni amına koyayım. Bir dur bir ya. Oğlum bir an araba yok oldu lan altımdan.
Let's go.
Hadi gidelim. Başlıyor çatışma. Yeni silahımı denemek için var ya, çok heyecanlıyım.
Es tarde.
Bak şu an bir ticaret dönecek yüksek ihtimal.
You got stuff?
Claro que sí.
Asya mafyası.
This is the sample.
Bunlar Meksikalı gibi duruyor ama Asyalı değil.
The rest is in the car.
Bunlar da bizim çeteci niggalar.
¡Qué bueno! ¿A dónde está el dinero?
Böyle operasyon mu izlenir lan? Vur abi, vur vur.
Your show now, kid. Wipe 'em out.
Nice. Sık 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 sık. Silahım çok iyi. Abi ben herkesi vuracağım değil mi buradaki bak. Koşulsuz herkese sıkıyorum. Sonra sorun çıkmasın. Biraz boşa sıkıyorum ama olsun. Tamam. Herkes öldü galiba. Lan seni arıyorum bir saat. Oha! O kadar kurşuna ölmen lazım ya. Bu yönü G T A'ya benzememiş abi. Yani sanki R P G oyunu oynuyoruz anasını satayım ya. Ama öl artık yani. O kadar kurşuna ölmen lazım. Umarım bunu tam sürüm olarak çıktıklarında düzeltirler. Yani bir şarjöre bir adam ölmemesi lazım abi bu tarz bir oyunda. Nerede bunlar? Nereye kaçtınız lan? Gel, gel gördüm. Gel gördüm. Bundan bir tane daha olması lazım. Oo, dur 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 dur. Kafayı yiyeceğiz şimdi. Bak şu an paso kafaya çalışıyorum. Yani hiç değmese altı yedi mermi değdi kafaya. Nice. Şimdi kaçma zamanı.
Hey, done already? I knew you had it. Let's split up and scout for the loot.
Ortalığı temizledik.
Find that car. I bet they stashed it in.
Parker, geri zekalı Parker.
Watch out! You want the stuff? Come and get it!
Oğlum ne oluyor lan?
We gotta catch him. Can't let the goods get away!
Bak var ya, yine Parker yüzünden başımız derde girdi. Ona sıkmam gerekiyor mu onu bile bilmiyorum ama.
No wonder he's That punk's messing with us. On delay, Chico.
Sadece takip mi edeceğiz? Önüne mi keseceğiz? Nasıl yapacağız bilmiyorum. Önünü bir kesmeye çalışacağım. Ama doksan beşle giderken de zor. Yani yetişemiyoruz.
Oye, hay un problema.
Aha. Ölecek, ölecek. Ben de diyorum niye yetişemiyoruz? Hikayeye bağlı ölecekmiş adam.
Never die while driving. Let's grab the goods and get the hell out of here.
Ve çanta bizde. Kader aldı abi. Kader halletti. Kader olaraktan. Aa, multiplayer olayına geçtik mi? Tam anlamadım dostlar ama sağ üst tarafa mikrofon ve hoparlör seçeneği geldi. Ya da var mıydı ben mi dikkat etmedim onu da bilmiyorum ama geldi yani. Ha, şu S M G'miz tamamdır. O S M G'yi özelleştirebiliyor muyuz? Oo. Lan sanki online rekabetçi oyunu oynuyoruz. Scope mukop takılıyor. Skin takılıyor. Wow. O nasıl bir tepki amına? Wow diye tepki mi olur? Neyse güzelmiş. Güzelmiş, beğendim. Ama hala online olarak ne yapıyoruz? Aa, bakın şurada bir seçenek var, görüyor musunuz?
Bakın friend seçeneği indi. Friend'e tıkladığınız zaman buradan arkadaşlarınızı ekleyebiliyorsunuz. Okey. Daha sonra Co-op Heist. Bu henüz açılmadı. Oynadıkça açılacak yüksek ihtimal. Co-op Heist, yani arkadaşlarınızla beraber soygun falan yapabileceksiniz. Siz nasıl buldunuz dostlarım benim bu oyunu? Sizce Türkçe olsa sonuna kadar sarmadan hikayeleriyle beraber bu oyunu oynar ya da videolarını izler miydiniz? Görüşlerinizi yorumlara yazın. Tekrardan nasıl indireceğinizi anlatıyorum. Ben Ersin Çakın'ın açıklamalar kısmına internet sitesini bırakıyorum. O siteden bu oyunun A P K'sını indirebilirsiniz. Daha sonra Google Play Store'dan herhangi bir X A P K yükleyici indirin ve indirdiğiniz A P K'yı X A P K yükleyicisiyle çalıştırın dostlar. Daha sonra da zaten oyuna girebilirsiniz. Level Infinite hesabınız varsa girebileceğinizi tahmin ediyorum. Ama Google veya Facebook'tan bağlanmaya çalışırsanız şey diyebilir. Yani yeterli beta sayı, yeterli beta oyuncusuna ulaştık, yer yok diyebilir. Haberiniz olsun. Beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.